Günün olasılığı yayınından merhaba arkadaşlar. Siyon'u geçen haftadan beri takip ediyoruz. bir sıfır yedili seviyelerden beri. Şu an için e, formasyonun aktif olmuş olduğunu teknik olarak e, görüyoruz arkadaşlar. bir elli bölgesine bir retest e, hareketi olabilir. bir kırk dokuz altında herhangi bir kapanış yapmadığı sürece ilk hedefinin iki on sekiz iki otuz üç bölgesi olduğunu, daha sonra da iki yetmişli seviyelere e, doğru bir test yolculuğuna çıkacağını düşünüyorum. Şöyle de göstereyim size arkadaşlar. Şu bölgede minik bir e, bekleme süreci olabilir. Yani iki on sekiz bölgesi ilk nihai hedefi olarak görünüyor. dört saatlikte tekrardan bu bölgeyi test ederse arkadaşlar bir kırk dokuz altında kalmadığı sürece işleme dahil olunabilir. Takipte kalın.